Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tevvül hayır. Ama ba'd, bir diğer hadisimiz kardeşlerim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul inne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen miyeten illa vahiden men ahsaha dehalel cennet. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Allah ondan razı olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen. Allah'ın 99 tane ismi vardır. Miyeten illa vahiden. Yüzden bir eksik. Men ahsaha dehalel cennet. Kim bu isimleri ihsa ederse, bunları sayarsa cennete girer. Raval Buhari ve Müslim. Hadisimiz Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Kardeşlerim, insanoğlu her birimiz Allah'a kulluk etmekle mükellefiz. Her bir insan mutlaka Allah'tan korkmalı, Allah'ı sevmeli ve Allah'a kulluk yapmalı, Allah'a ibadet etmeli. Ve kişi Rabbine kulluk etmesi için, Rabbini sevmesi için, Rabbinden korkması için mutlaka Allah'ı tanıması lazım. Kişi Rabbini tanıdıkça ona olan kulluğu artar kesinlikle. Kişi Rabbini tanıdıkça Allah'tan korkusu artar. Kişi Rabbini tanıdıkça Allah'a olan sevgisi, muhabbeti, tazimi de o derece artar. Ve Allah Subhanahu Teala her şeyden önce kullarına ilk hitabı İkra bismi rabbikellezi halak. Rabbinin adıyla oku. Burada İkra bismi diyor Allah Subhanahu Teala. Yani bir diğer manası, bu ayetin bir diğer manası Rabbinin isimlerini oku. Her şeyden önce Allah Subhanahu Teala kullarına kendisini tanımayı emretmiş. Kişi Allah'ı tanıdıkça Allah'a olan sevgisi artar. Allah'ı tanıdıkça Allah'tan korkusu artar. Kişi Rabbini tanıdıkça ona olan kulluğu güzelleşir. Ona olan kulluğu güzelleşir, mükemmelleşir ve kulluğu zevkle yapar. Bunun aksine kişi Rabbini tanımadı mı, tanımadığı nispetinde yani kişi Rabbini tanımadığı zaman ona göre Allah'a karşı olan muhabbeti de azalır, korkusu azalır ve kişi belki kul olduğunu dahi unutur yani. Buna işaret de yine aynı surede kella innel insane leyetgâ en ra'ahu istagna, İnsanoğlu tağutlaşır. İnsanoğlu haddini aşar, tağutlaşır. Ne zaman? En ra'ahu istagna, kendisini yeterli gördüğü zaman. Rabbini tanımayıp kişi kendisini yeterli gördü mü, malını, mülkünü, gücü ve kuvvetini kendisinde bildiği zaman insanoğlu tağutlaşır, haddini aşar, azgınlaşır. Ama kişi Rabbini tanıdığı zaman bütün her şeyin Allah'ın elinde olduğunu bilirse, güç, kuvvet, mal, mülk, o zaman kişi mütevazi olur, boyun büker, haddini bilir. Dolayısıyla özetle kişi Rabbini tanıdıkça ona olan imanı da artar, sevgisi, muhabbeti, korkusu artar. İşte Rabbi tanımanın bir yolu kardeşlerim, Allah'ın isim ve sıfatlarını ne yapmak? Bilmek. Rabbi tanımanın bir yolu Allah'ın isim ve sıfatlarını öğrenmek, manalarını bilmek ve bunlarla amel etmek. Bu hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın 99 tane ismi vardır. Kim bunları sayarsa, ihsa ederse cennete girer buyurdu. Ne demek peki ihsa ederse? Kim bu isimleri ihsa ederse, bunları sayarsan manası kuru bir sayma değil kesinlikle, kuru bir ezber değil.
Günümüzde insanların anladığı gibi değil kesinlikle. İşte Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kudus diye 99 defa sayıp evet artık ben bu isimleri sayabiliyorum, cennete gireceğim. Bu kesinlikle bu manaya gelmiyor. Kuru kuru bir sayma ve ezber kastedilmiyor burada. Kim bu isimleri ihsa ederse manası birincisi bu isimleri öğrenirse, manalarını öğrenirse, bu isimlerin muktezasıyla amel ederse, bu isimlerin muktezasıyla amel ederse, bunlarla dua ederse, bu isim ve sıfatlarda ilhada gitmezse bu kimse inşallah bu vesileyle cennete girer. İhsanın bir manası dedik bu isimlere dua etmek. Kişi Allah'ın isim ve sıfatlarıyla dua eder. Çünkü Allah Subhanahu Teala ayet-i kerimede buyurdu ki وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Allah'ın güzel isimleri vardır. Allah'ın güzel isim ve sıfatları vardır. Siz de bunlarla dua edin. Dolayısıyla bu isimlerle ihsa etmenin bir manası bunlarla dua etmek. Dolayısıyla kişinin ihtiyacı neyse ona göre Allah'ın isim ve sıfatlarını devreye koyup bunlara Allah'a dua edecek. Eğer ki hastaysa, şifa istiyorsa elini açacak. Allah'ın Şafi ismiyle Allahümme ya Şafi, ente şafi, la şifa ila şifauk, Allahümme şfini şifa la yugadiru sakamen diye Allah'ın Şafi ismiyle ey Allah'ım şifa veren sensin. Mutlak anlamda şifa veren sensin. Ey Şafi Allah'ım bana şifa ver diye dua edecek Allah. Eğer kişi Allah'tan rızık istiyorsa Allah'ın Er-Razzak ismiyle Allahümme ya Razzak diye başlayacak duasına. Allah'ım ey Razzak olan Allah'ım rızkımı senden istiyorum diyecek. Yine kişi Allah'tan eğer ki bağışlanma, af diliyorsa, rahmet diliyorsa Allahümme ya Rahman, ya Rahim, ya Hayy, ya Kayyum diye Allah'ın isim ve sıfatlarını kullanaraktan Allah'a dua edecek. Çünkü duaların kabulü kardeşlerim, kabulü için neler vardır? Sebepler vardır. Bir tanesi de isim ve sıfatlardır. Kişi duaların kabul olmasını istiyorsa ve çabuk bir şekilde kabul olmasını istiyorsa duada tevessüle gitmesi lazım. Meşru olan tevessüllerden bir tanesi Allah'ın isim ve sıfatlarına dua etmek. Bir diğer çeşidi salih ameller yapmak. Bir diğer çeşidi de salih bir zattan ne yapmak? Dua istemek. Fakat konumuzla alakalı dedik ki duaların kabulü için duada biz tevessüle gideriz. Tevessülün bir tanesi de dua yaparken Allah'ın isim ve sıfatlarına dua etmek. Yine bir diğer örnek verecek olursak kişi sabırlı olması gerekiyorsa, sabredemiyorsa, taatlere, günahlara düşme konusunda sabredemiyorsa, imtihan esasında eğer sabredemiyorsa o zaman elini açacak. Allah'ın sabır ismiyle Allah'tan sabır isteyecek. Allah'ın kendisi için üzerine sabırlar yağdırmasını Allah'ın sabır ismiyle isteyecek ilahiri. Kişinin ihtiyacı neyse ona göre Allah'ın o isim ve sıfatını kullanaraktan Allah'a dua ederse umulur ki bu kimsenin duası daha çabuk kabul olur. Yine ihsanın bir diğer manası kardeşlerim, Allah'ın yemin ederken Allah'ın ismiyle yemin etmek. Müşriklerin, cahiliye müşriklerin ve günümüzde de insanların, müşrik insanların yaptığı gibi değil.
Yemin ederken Allah'ın ismiyle yemin etmek. Vallahi, billahi, tallahi gibi. İlla yemin edecekse yani. Bir diğer ihsanın manası bu isim ve sıfatların muktezasıyla amel etmek. Bu ne demek? Kişi bu ismi öğrendikten sonra, bunu ezberledikten sonra, bunlarla dua ettikten sonra bir diğer manası ihsanın bu isimlerin muktezasıyla amel etmek. Bunun manası Allah Subhanahu Teala misal Kerim'dir. Kerim'in manası işte cömert, bir manası cömert olmak. O zaman kişi ne yapacak? Allah'ın bu ismiyle amel edecek ve kendisi cimrilik yapmayacak. Harcaması gereken bir durum olduğu zaman parasını harcama yapacak. Yani infak edilmesi gereken bir yer varsa, bir durum varsa infak edecek, akrabayı gözetecek, misafiri gözetecek. Gerektiği zaman parasından ne yapması lazım? Mutlaka infakta bulunması lazım. Hepten böyle cimrilik ve pintilik edip yapmayacak bu durum. Çünkü Allah Subhanahu Teala'dır, kerimdir, cömerttir. Öyleyse kulun bu isimle ihsa etmesi, bu ismi ihsa etmesi, nasıl ki Rabbi kerimse kul da aynı şekilde pinti, cimri olmayacak. Rabbi gibi eline geldiği kadar kerim, cömert olacak. Yine Allah Subhanahu Teala afudur, affedendir. Öyleyse bütün o gücüne, kuvvetine rağmen Allah Subhanahu Teala afudur, affeder, affetmeyi sever. Öyleyse kul da yeri geldiği zaman nasıl ki Rabbi affediyorsa kendisi de affetmeyi bilecek, affedebilecek yani. El-afu, Allah'ın afu ismiyle amel etmenin manası kul da aynı şekilde yeri geldiği zaman affedecek. Yine Allah Subhanahu Teala rafiktir, yumuşak huyludur. Kişinin bu isimle amel etmesi, bu ismin muktezasıyla amel etmesi, kul da aynı şekilde Rabbi gibi yumuşak huylu olması, yumuşak huylu olması, böyle kaba saba olmaması, kulun Rabbi gibi yumuşak huylu olması. Yine Allah Subhanahu Teala bir diğer ismi dedik Es-Sabur'dur. Nasıl ki Allah Subhanahu Teala bütün o azametine, büyüklüğüne, yüceliğine rağmen, güç ve kuvvetine rağmen nasıl ki Allah Subhanahu Teala sabır ise, sabırlıysa kulların ona şirk koşmasına, kafirlik yapmasına, eziyet yapmasına Allah sabırlıysa aynı şekilde kullar da Rablerine karşı değil mi? Sabırlı olacaklar. Kul hem Allah'a karşı, Allah'ın emirlerine karşı sabırlı olacak. Allah'ın yasaklarına düşmemek konusunda sabırlı olacak. Allah'tan gelen musibetlere, imtihanlara karşı sabırlı olacak. Ve aynı şekilde insanların eziyetlerine karşı da kul da sabırlı olacak. Çünkü o kulun Rabbi eğer ki sabursa, sabırlıysa kullar da aynı şekilde eğer ki bu isimle kişi ihsa edecekse ki mükafat cennettir. Kim bu isimleri buyurdu Allah Resulü ihsa ederse, bunları sayarsa cennete girecek. İşte bu isimlerle ihsa etmenin manası Allah saburdur. Sabırlı olan o zaman kullar da taatler konusunda, taatleri yerine getirme konusunda sabırlı olacak. Günahlara düşmeme konusunda sabırlı olacak ve imtihan ve musibetlere karşı sabırlı olacak ilahiri. Özetle Allah'ın 99 tane ismi vardır. Kim bunlarla ihsa ederse, bunları sayarsa Allah Resulü buyurdu ki Aleyhisselam mükafat cennettir. Bu vesileyle kişi inşallah cennete girer. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.